Ee, her hafta yaptığımız canlı yayınlarda bu hafta yılbaşına özel ne yapabiliriz ya da neler hızlı değişir? Ee, biliyorsunuz bütün tedavilerin şeyleri farklı, ee, cevap verme süreleri. Ama bazı tedavilerden de çok hızlı yanıtlar alıyoruz. Peki yılbaşından önce iyi bir cilt, sağlıklı bir cilt nasıl yakalayabiliriz? Nasıl böyle bir cilde sahip olabiliriz? Onunla ilgili bugün konuşmak istiyoruz. Bildiğiniz gibi yirmi yıldır e, medikal estetikle ilgili çalışıyoruz ve elimizde neredeyse bütün bildiğiniz tedavilerin hepsiyle ilgili e, çalışmalarımız var. Yani hani e, mezoterapiden, dolgudan, botokstan birçok enerji bazlı cihaza, kök hücrelere kadar çok fazla şey yapıyoruz. Ve bunların içinde e, bazıları kısa etkili. Özellikle e, dolgu botoks uygulamaları bunlar için çok hızlı. E, onun dışında belli e, cildinizin ihtiyaçlarını verdiğimiz enjektable'lar çok hızlı. E, mesela saçla ilgili hızlı yanıt alabildiğimiz, orta vadede yanıt alabildiğimiz tedaviler var. Peki biz işte yılbaşına kendimizi kötü hissediyoruz. Malum ortalıkta birazcık e, sıkıntılı ve karışık. Biraz keyfimiz yerine gelsin, özgüvenimiz gelsin diye yılbaşı için bir şeyler yaptırmaya karar verdik. Hangilerini yaptıralım ki e, yılbaşında cevap alabiliriz. Ya da yılbaşına kadar yetişsin. Şimdi bunlarla ilgili belli tedaviler, özellikle kolajeni üretmeye çalıştığımız ya da cildi e, ameliyatsız germeye çalıştığımız tedavilerle ilgili e, enerji kullandığımız için ya da işte stimülatörleri kullandığımız için bu tedaviler çok hızlı yanıt vermiyor. Onlarla ilgili yanıtları, işte ilk yanıtları kolajen üretiminde kırk beş gün gibi o zamandan sonra alabiliyoruz. altı aya kadar gidiyor. E, haricinde mesela bir alanın dolaşımı zaman içinde bozuldu. Hani eski bir binaya yerleşmişsiniz gibi düşünün. on beş yirmi yıllık bir bina aldınız. İşte su boruları vesairesi, onların olduğu gibi cildimizin de beslenmesi zaman içinde bozuluyor. Özellikle sigara içenlerde bu daha fazla. Ee, bunlar ne yapabiliyor? Buradaki dolaşımı biz yenilemeye kalktığımızda en iyi yanıtlar üçüncü aydan sonra gelmeye başlıyor ve bazen de tek tedavi yetmiyor. Defa, birkaç defa gelmeniz gerekiyor. Onun haricinde diğer yanıtlarla ilgili mesela cildin eksiklerinin tamamlanması, e, mezoterapiler ya da mezolift dediğimiz uygulamalar kullanıyor ya da bizde Simon Mezo dediğimiz özel bir karışım var. Bununla ilgili biz mesela e, cildin zamanla bozulan, e, cildin içinde azalan hyaluronik asitini e, koyabilmek, yerine koyabilmek evet mümkün enjeksiyonlarla. Bunu yaptığımızda da e, hemen ertesi gün değil tabii, üç haftaya kadar e, yüzün yavaş yavaş suyu emerek bu moleküllerin cildi nemlendirdiğini ve parlattığını görüyoruz. Birçok gözenek sorununun da özellikle sorunu, e, sebebi bu. Bunun eksilmesi. Dolayısıyla e, gözenek sorunu ve eksik olan ciltlerde parlak ve yeterince canlı değilse hyaluronik asitle biz bunu yerine koyabiliyoruz.
E, çok hızlı yanıt aldığımız uygulamalardan bir tanesi de Magellan. Magellan bizim e, kendi kanımızdan özel bir makine aracılığıyla topladığımız e, bir P R P ama e, normal bir P R P'nin on üç on beş katı kadar içerik elde edebiliyor tek uygulamada. Dolayısıyla e, Magellan'da da biz e, ertesi günü bile gerçekten çok güzel yanıtlar verebiliyoruz. Yani kullandığında, yapıldığında. Dolayısıyla Magellan'da yılbaşı öncesinde yılbaşına yetişecek olan programlardan biri olabilir. E, dediğim gibi enjeksiyonlar, özellikle e, hyaluronik asit enjeksiyonları birkaç hafta içinde cevap vereceği için doğru zamanlardayız. E, botoks tabii ki çok hızlı, bir hafta içinde yanıt veriyor ve e, onun yanında da dolgular. Dolgularla da hızlı yanıt alıyoruz ama dolguların yanlış kullanıldığı bir ülkedeyiz. Çünkü dolgular insanlara e, özellikle gevşeme, sarkmayı toparlamak için bir çözümmüş gibi anlatılıyor. Burada bir fazlanız varsa ya da cildiniz yeterince elastikiyetini e, koruyamamışsa dolgularla bunu şu kadar büyütmenin bir anlamı yok. Dolayısıyla biz onu küçültmeye yönüne gidiyoruz. Elastikiyeti bozulduysa işte onu düzeltme yönüne, kolajeni artırma yönüne gidiyoruz. Bunlar hızlı yanıtlar değiller. O yüzden hani yılbaşı öncesi dolguyla bunu kapatmaya çalışmak doğru olur mu? Bence olmaz. Dolayısıyla gevşeme ve sarkma problemlerinde biraz orta vadede cevaplar beklemek lazım. Ya da işte kaş silme, o da çok hızlı bir yanıt vermiyor. Dolayısıyla bir iki ayda alıyoruz sonuçları. Kötü bir kaş dizaynında hızlı bir yanıt gelmeyecektir. Saçlarla ilgili çok güzel tedaviler var. Bizim nano hair dediğimiz özellikle e, fotodinamik terapi bunun aslı. Yani özel e, solüsyonlarla hem saçın e, kalitesini hem o bölgenin nemini hem de birazcık da rengine de faydası olabiliyor. E, renginizin de bir şekilde e, kaybetmeye başladıysanız yılbaşı öncesi bir ya da iki seans yapılabilir ve oldukça iyi sonuçlar alabilirsiniz. Sonrasında hani e, gıdı eritme vesaire, onlarda da özellikle ameliyatsız lazer lipo ile gıdınızı erittiğimizde ertesi gün bile iyi bir sonuç görebiliyoruz. Çünkü bir yandan da sıkılaşma başlıyor. Dolayısıyla gıdınız varsa yine ertesi güne, yani ameliyat kesi vesaire olmadan e, ya da bandaj kullanmadan gıdınızı eritmekle ilgili de yılbaşına kadar e, özel bir şey, e, bir cevap alabileceğiniz bir tedavi mevcut. Başka neler yapılabilir yüzünüzle? Mesela cildimizin en üstü e, işte ister yaz sonrası olsun, ister e, zaman içinde olsun, e, keratinle kaplanmaya başlıyor. Yani tırnağımız gibi ölü hücreler orada birikmeye başlıyor. Ölü hücreleri e, temizleyen özel bir lazerimiz var. Baby Face Ultra ya da e, Ultra e, diye adlandırdığımız, Ultra Glow diye adlandırdığımız. Bununla mesela cildin üstünü e, kabuklanma olmadan, yara olmadan çok hızlı değiştirebiliyoruz. Özellikle e, siz etrafınıza bir yara bere kızarıklık olmadan, ki bu işte subablatif dediğimiz özel bir teknikle yapıyor. Yani eskiden e, karbondioksit lazerlerle, fraksiyonel lazerlerle yakarak yaptığımız şeyi aslında cildi hiç yakmadan ve cildin altında da o yeni aynı bir şekilde yenilenmeyi tetikleyebilecek özel bir lazerimiz var.
Yine benzer alanlarda, damarlı yüzlerde vesaire e, bunlarla ilgili de eğer e, kendi ihtiyacı yoksa cildin damar tedavileri kapatılabilir. Yani e, özel Icon lazerle, kullandığımız Icon lazerle yine e, cevap alabilirsiniz. <clears throat> Haricinde e, ama leke sorunları özellikle çok hızlı çözülmeyecektir. Leke ile ilgili özel bir alan var. E, ellerinizde ve dekoltenizde varsa güneş lekeleri. Onlarla ilgili de yani yılbaşına kadar yetişebilecek özel bir e, yine Icon'un başka bir başlığıyla çalıştığımız özel bir tedavi var. Bir iki seansta da oldukça iyi yanıtlar alabilirsiniz. Özellikle e, dekoltesinde hem lekeleri olan hem de e, kılcal damarları olan veya işte kırışıklık olan alanlarda çok hızlı yanıtlar geliyor. E, ve onun için de doğru zaman zaten. E, insanlar bununla ilgili e, B B L ile ilgili konuşuyor ama B B L ile bizim Icon aynı teknoloji zaten. İsimleri farklı. Ve zaten marka olan B B L'i şu anda başka birçok yerde e, adı aslında B B L olmayan makinalarla da B B L yapıyoruz diye satılıyor. Maalesef Türkiye'de hani cihazların taklitleriyle ilgili çok fazla sorun var. Bunu da yaşayan markalardan biri sanıyorum bu B B L'de. Ellerindeki bütün cihazları, farklı makineleri, farklı markaları B B L diye satıyor insanlar. Bu Ulthera da bizim başımıza gelmişti. Pico da çok başımıza geliyor. Hala işte çok ucuz uzak doğu malları, özellikle Çin malları, hiç cihazla alakası yok ama görüntüsü birebir aynı. Size o işlemi yaptığını söylüyorlar. E, neymiş? İşte e, yılbaşına kadar biz neleri değiştirebiliyormuşuz? E, gevşeme sarkma haricinde e, saçınızın daha iyi görünmesi, renginin, kalitesinin, ondan sonra e, botoks gibi bir ilaçla da e, dinamik kırışıklıklarınızın çözülmesi. Belki çok az dolgularla yüzünüzün e, eksik olan yerlerinde ya da ideal orandan uzak olan yerlerinde e, bunların temizlenmesini, e, tamamlanmasını sağlayabiliyoruz. Biraz leke sorunları, gözenek sorunları yine yılbaşına kadar çözülebilecek sorunlar. Aslına bakarsanız çok canlı, fresh ve taze bir ciltle yılbaşına oldukça özgüvenli girilebilir. Yani bu uygulamaların dışında belli şeyler kısa vadeli zaten biliyorsunuz, gençlik aşıları vesaire. Hani onu yaptığınızda birkaç hafta sonra, birkaç gün morluklarından sonra birkaç hafta size iyi bir sonuç veriyor. Sonrasında çok hızlı etkilerini kaybettikleri için belki gençlik aşıları da denenebilir ama ben hani o kadar kısa ve e, çabuk dönecek tedavileri çok tercih etmiyorum. Hani onun içine bir sürü vitamin, mineral koymanın da çok anlamı yok. Çünkü bunların dayanıklılıkları belli bir yerde gidiyor. Göz çevresi sorunlarınız bir miktar çözülebilir. Ee, başka çözebildiğimiz dediğimiz gibi gıdı ve boyun sorunlarınız. Boyun da çok hızlı yanıt veren bir alan. Boynuyla ilgili de gevşemeler ve şeyler yoksa çok fazla. Boyun cildi de çok hızlı yenilenebilen bir alan. Göz çevresi gibi, dekolte gibi. Onlarda da cevap alınabilir. Eller dediğim gibi cevap alabilir.
Ee, yine cevap alamayacağınız başka bir alan da bölgesel zayıflama ve e, selülit tedavileri. Onlar da birazcık daha uzun zaman aldığı için öyle özellikle karnınız, göbeğiniz varsa orada birazcık daha e, yaza kadar kaç ay sizi e, cevap almanız veya belli bir yere, yere gelmeniz zaman alacaktır. Dolayısıyla yılbaşına yetişmeyecek bir tedavi. Yine sorularınız olursa e, gerek YouTube'dan gerek Instagram'dan bize ulaşın. E, biz de sizinle ilgili ne yapılabilir, nasıl çözümler olabilir bunları anlatmaya çalışıyoruz. E, daha çok gelen sorulardan bir tanesi de bana resimlerinizi ya da görüntülerinizi göndererek benim cildin altındaki sorunları anlamamı bekliyorsunuz ya da elastikiyet, gevşeme, sarkma ile ilgili nasıl bir tedavi olacağı ile ilgili sorularınız var. İster leke olsun, ister e, daha aşağıda neyle ilgili olursa gevşeme, sarkmayla ya da yağla ilgili sorunlarda e, resimlerden ya da görüntülerden çok fazla bir şey anlam çıkarmam e, maalesef mümkün olamıyor. Bu sebeple hani uygun bir zamanda kliniğe gelmeniz, böyle sorunları burada değerlendirmemiz gerekirse makinelerden, görüntüleme cihazlarından e, ya da ultrasondan e, faydalanarak neler yapılabilir, ne kadar derin sorun, nereye kadar nasıl ulaşılabilir, bunları beraber konuşmamız daha doğru olacak. O yüzden hani Instagram'dan bununla ilgili resim gönderip cevap veremiyorum. Onunla ilgili de tekrar e, bugünkü teknolojinin buna izin vermediğini hatırlatmak istedim. Gelecek hafta başka bir canlı yayında görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. E, cevaplarınızı ya da sorularınızı bekliyorum.